I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Sesi açın da başlayalım. Evet, malum yaz aylarındayız. Malum havalar çok sıcak ve biz kendimizi parklara, bahçelere, pikniklere attığımıza göre hepimizin aslında inanılmaz ihtiyacı olan ve benim her yerde görüp çok merak ettiğim bir ürünü sizlerle beraber deneyimlemek istiyorum. Gerçekten ben çok merak ediyorum. Eminim siz de çok merak ediyorsunuz. Çünkü illaki bir yerlerde görmüşsünüzdür. Özellikleriyle, hele ki bir özelliğiyle gerçekten satın almama sebep oldu. O özellik nedir? O özellik ömür boyu garantili olması. Evet, ömür boyu garantili olması. Evet, lafı daha fazla uzatmadan konuğumuzu masamıza çağıralım. Evet, konuğumuz da geldiğine göre gerçekten ağır ve heybetli bir ürün kendisi. Şimdi ürünümüzün zaten en büyük özelliğini az önce de söyledim. Neydi o? Ömür boyu garantili olması. Evet, son yıllarda ömür boyu garantili cümlelerine özler olduk. Çünkü gerçekten mümkün olsa 6 ay diyecekler ürünlerin garantisine. Bu ürün kendisine o kadar çok güveniyor ki ömür boyu garantili demiş. Tabii ki ömür boyu garantili, ben bunu arabanın altına koyayım, araba bunu çiğnesin etsin, işte götüreyim, ömür boyu garantili değil. Bunun olayı su sızdırması asla yapmıyor, ömür boyu garanti veriyor. Zaten üzerinde de bir barkod var. O barkodumuzda da zaten ömür boyu garantili olduğunu gösteriyor. Gelelim ürünümüzün özelliklerine. Stanley markasını sadece bir termos olarak düşünmeyin. Kendisi iş makineleri üzerinde çok uzman bir firma. Stanley'nin atıyorum şarjlı matkabını görmüşsünüzdür. Evet, belki logosunu ya da renginden dolayı dikkatinizi çekmemiştir ama kendisini ev aletlerinde kesin olarak görmüşsünüzdür. Hiç görmediyseniz metresini görmüşsünüzdür. Bunun gibi metresi var, işte taşlama makinesi var, matkabı var, tornavidası var, pensesi var gibi çok kaliteli ürünlerin sahibi olan Stanley son yıllarda termos işine de girdi ve gerçekten çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle 3 temel özelliğinden bahsetmek istiyorum sizlerle. Ürünümüzün içine sıcak ya da soğuk su koyduğumuzda tamı tamına 24 saat muhafaza edebiliyor. Sadece sıcak ya da soğuk su mu koyuyoruz? Hayır. Mesela buz ihtiyacınız var. Bunu ağzına kadar buzla dolduruyorsunuz. Kaç gün kalıyor biliyor musunuz? Tamı tamına 5 gün kalıyor. Evet, yanlış duymadınız. 5 gün boyunca içinde buz saklayabiliyor. Yani bu rakamlar beni gerçekten çok etkiledi. Termos şekline gelince ki zaten Stanley'de bunun birkaç modeli var. Şöyle kabaca onlardan da bahsedeyim. İşte buradan direkt içmeli modelleri var. Ufak kupa şeklinde termosları var. Buradan basıp içmeli modelleri var. Bu tarz kapaklı ve bardaklı şekilde kullanılan modelimiz var ve bunların en hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de isterseniz 1 litrelik, isterseniz 2.4 litrelik, isterseniz yarım litrelik, işte 30 ml'lik, 76 ml'lik bu tarz boyları da böyle ara boyları da mevcut. Sabah kalktınız, kahvenizi yaptınız. Ufak boy, bu tabii ki çok büyük. Atıyorum 500 ml'lik bir tanesini aldınız, kahvenizi doldurdunuz, bütün gün içebilirsiniz. Çok kahve bağımlısınız, buna doldurup bütün gün içebilirsiniz. En ufak bir soğuma yapmıyor. Onu da belirtmek istiyorum. Gerçekten çok etkilendiğim bir üründü. Kendisinin testlerini de yapacağım. Testlerini de videonun en sonunda sizlerle paylaşacağım. O zaman müsaadenizle ben birkaç gün bunu bir deneyimleyip sizlerle sonucu paylaşmak istiyorum. O zaman birkaç zaman sonra görüşürüz. Evet, hepinize tekrardan merhaba. Ben dün videoyu çektikten sonra sıcak suyumu hazırladım. Yatmadan önce doldurdum. Sabah aldım ve böyle işe gittim. Öğlen saat 12 olduğunda, 1 olduğunda artık kahvemin sonuna gelmiştim. Ve hala sanki kettle'dan yeni yapmışçasına sıcaktı. Onu belirtmek istiyorum. Ondan sonra eve geldim. Saat yaklaşık öğlen 1-2 aralığında kahvem bittiğinde direkt hemen gittim. Soğuk bir su doldurdum. Bakalım suyu da ne şekilde muhafaza ediyor diye merak ettim. Ve şu anda saat 11.30, yani yaklaşık 9 saati bunun içerisinde soğuk su mevcut. Bakalım hala gerçekten soğuk mu? Soğuksa da ne kadar soğuk? Ki normalde soğuk su içmeyen bir insanım. Soğuk su içmekten de pek hoşlanmam. Susamışım be. Vallahi susamışım. Yalnız hala buz gibi, beton gibi. Yani anlayacağınız üzere ürünümüz sıcak ve soğuk konusunda gerçekten çok başarılı. Farklı renkleri var, farklı boyutları var, farklı ağız şekilleri var. Bunları da olabildiğince görsellere ekleyeceğim. Gelelim, tavsiye eder miyim, etmez miyim, almalı mısınız, almamalı mısınız? Ürün ara ara A101'lere geliyor. A101'lerde de satılıyor. Onun haricinde abidik gubidik yerlerde karşınıza çıkabilir. İnternette bazı siteler belli dönemde güzel indirimler yapıyor. Ortalama 400 ila 600 lira arasında 1 litrelik boyları değişkenlik gösteriyor. Tabii ki bunun belki bir tık daha altına ya da daha üstüne de bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki ağız yapısına göre, yani modeline göre değişiklik sağlayabiliyor. Bu modelin mesela 2.4 litreliği var. Ondaki rakamlar ise bunun tam 2 katı. Yani 2 gün sıcak, 2 gün soğuk ve 10 gün boyunca buz muhafaza edebiliyorsunuz. Eğer kalabalık bir ailesiniz ya da kalabalık bir arkadaş grubuysanız ve hep birlikte uzun süreler oturuyorsanız bu değil 2.4'lüğü sizin işinize daha çok gelebilir deyip artık videomu yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum. Ve tabii ki hala aramıza abone olmayan bazı arkadaşlarımız varmış. Onlara da buradan selam olsun. Anlamışlardır umarım deyip videomu kapatmak istiyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve esen kalın. Videoya like atın.